Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi burası açık cezaevi oluyor. Buradan da size yeni yapılan şuralarda bir TOKİ binaları var. Orayı bir göstermek istiyorum. Yeni yapıldığı için. Buradan da size içeriği, yani binanın içerisini göstermeye çalışacağım. Eğer alabilirlerse bizi içeriye çok güzel olur. Yani bu karşıda gördüğünüz üzere yeni yapılan TOKİ binalarının içerisine girmeye çalışacağım. İnşallah sıkıntı yaratmadan içeriye gireriz. Yani şantiye alanı bitmiş olan yerlere girmeye çalışacağım daha çok dostlar. Hala bir çalışma var gibi gözüküyor ama inşallah bizi içeri alırlar. Şu an karşıda gördüğünüz TOKİ evleri. Bir gözetlemesini yapacağız sağdan soldan. Orası eskiden neydi bilmiyorum. İnanın arkadaşlar. Bilenleriniz varsa lütfen yorumlar kısmından yorum yapmayı unutmayalım dostlarım. Şu an o evlere doğru ilerleyeceğiz. Size orayı da bir göstermek istiyorum. İnşallah içerisine de girersek çok güzel olur. Ama sanmıyorum içerisine alırlar mı bizi. Orada bayağı bir çalışanlar var gibi gözüküyor arkadaşlar. Burasının eski yerini tam olarak hatırlamıyorum dostlarım. Şöyle buradan da girmek istedim. Buradan da bir giriş yapalım. Bakalım. Binalara, evet, buradan giriş var gibi gözüküyor sanki dostlar. Şöyle buradan da şu binaları böyle bu şekilde size bir göstermek istiyorum. Acaba içerisine girsek nasıl olur? Dostlarım şimdi binaya doğru giriş yapacağız. Binanın da içerisini size göstermek istiyorum. Ne dizaynda olmuş, nasıl olmuş. İçerisinin daha işleri herhalde var gibi gözüküyor. Şöyle bayağı bir ses var. Çalışıyorlar çünkü. Bu şekilde bir koridor var gibi gözüküyor arkadaşlar. Burası ayrı ayrı odalar. Şöyle göstereyim.
Yapılmayan yerler var ama doğalgaz taktırılmış. Şöyle. Sesten duyulmayacağı için çok konuşmak istemiyorum. Şu şekilde TOKİ'nin asansör. Şöyle bir her dairede aynı. Ama odalar sanki bir tık küçük gibi geldi bana arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz? Odaların genişliği sizce iyi mi? Herhalde 1, 2, 3, 4 tane oda var. Şöyle gördüğünüz gibi 4 oda, bir mutfak, 4+1 şekilde. Evet dostlar, illegal yoldan size <laughs> bu binaların içerisini göstermek istedim. Elimden geldiği kadar. Daha bitmeyen çoğu yerler var. İnşallah bittiği zaman da size bir göstermek isterim arkadaşlar. Depremden önce burası ne olarak geçiyordu inanın hatırlamıyorum arkadaşlar, ama geldiğim güzergahtan yani bilenler varsa gerçekten yorum yapmayı unutmayalım artık. Lütfen bize hatırlatmanızı isteriz. Yani burası depremden önce ne olarak geçiyordu? Yani burada apartmanlar mı vardı veya farklı müstakil evler mi vardı? Onu bilmiyorum. Lütfen bilenleriniz varsa yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdi henüz bir tur daha dolaşmak istiyorum. Çünkü arka tarafta da şöyle şu şekilde gördüğünüz gibi binalar var. Bu binaların ama içerisi biraz sanki küçük gibi geldi arkadaşlar bana. Odaların genişliği olsun.
Bir tık küçük gibi geldi bana ama siz ne diyorsunuz, ne düşünüyorsunuz bu konuda? Lütfen yorumlar kısmından belirtmeyi unutmayalım dostlarım. Bizim yorumlarımız çok önemli bizlere. Şu karşı tarafta çevre yolu arkadaşlar. Şu Opet, o gördüğünüz Opet, yani ışıktan, güneşten görmüyorsunuz ama tam şu alt tarafta Opet'in, yani Gülderen kavşağı oluyor burası. Şu sağ tarafında Kuzeytepe ışıkları, Kuzeytepe arkası oluyor yani burası. Burası da Gülderen tarafı. Oradan burası Odabaşı Mahallesi olarak geçiyor diye biliyorum ama yine yanlışım varsa lütfen düzeltin arkadaşlar. Buradan da size bu binaları ben yine soracağım. Bu binaların daha önceden, yani burada yapılan yerlerin daha önceden ne olarak geçtiğini öğrendiğim zaman size aktaracağım arkadaşlar. Bu şekilde de size bir bu binaya da girmek istedim. Bu bina, her binanın acaba projesi farklı mı yoksa aynı mı? Şöyle zeminden giriş yapalım. Selamünaleyküm. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Hemen hemen hepsinin projesi aynı gibi gözüküyor. Böyle bir iki oda, bir tane büyük oda, 2, 3 tane küçük oda. Burada mutfak mı artık? Orası mutfak mı oluyordu? Büyük ihtimal orası mutfak arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Toplam 4 oda. 3+1 olarak. Yani burası mutfak gibi duruyor. Yine şöyle diğer tarafı da bir göstermek istiyorum. Yani bir tık merdiven yukarısı da aynıdır büyük ihtimal arkadaşlar. Yani bütün hemen hemen buradaki gördüğünüz binaların hepsi eşit derecede. Yani aynı projede yapılmış binalar gördüğünüz gibi. Artık bu binaların, TOKİ binalarının öncesinde, yani depremden önce olduğumuz konumun ne olarak geçtiğini öğrenmeye çalışacağım ben. Öğrendiğim zaman zaten siz de kapak, yani isimden anlarsınız. Ama öğrenemesem de sizler yorum kısmından bilenleriniz varsa eğer yorum kısmından bize yorum yapıp bizi aydınlatabilir dostlarım. Şimdi tekrardan dönüş yapacağım.
Bu yolu da geçiyorum, geçiyorum. Aşağıda Sultan Evler vardı, onu biliyorum ama burası artık ne olarak geçiyor? Depremden önce ne olarak geçiyordu bilmiyorum. Şahsen de çünkü depremde ben depremden önce yine kuryelik yapıyordum ama bu taraflara pek gelmiyordum arkadaşlar. Daha doğrusu yani tamamen Antakya'nın her yerini öğrenmem depremden sonraya vesile oldu. Evet dostlarım. Şimdi buradan da İl Jandarma'ya doğru gidiyoruz arkadaşlar. İl Jandarma tarafındayız. Yani jandarmanın yolundayız. Sağ tarafında TEDAŞ Aile Konteyner Kenti. TEDAŞ'ın olduğu yer karşı tarafta. Ay Kafe. Şu şekilde Ay Kafe'nin depremden önce de burada olduğunu biliyorum. Çünkü daha önceden gelmiştim ben buraya depremden önce. Yani Ay Kafe'nin üstündeki o şu anki TOKİ'lerin yapılan, yeni yapılan binaların eski hali ne olarak, ne isim olarak geçiyor? Lütfen bilenleriniz varsa yorum yapın. Ve buraya kadar izleyen varsa çok teşekkür ediyorum. Ama hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayalım dostlar. Bizleri destekleriniz çok önemli. Ben Antakya'dan gelişmeleri sizlere aktarıyorum. Ve bize teşekkürü çok görmeyin. Allah'a emanet olun. Bay bay.